Mucizeler Kursu'na hoş geldiniz. 102. dersteyiz. 101. derste suç yoktur ve Tanrı'nın bizim için niyeti bizim mükemmel mutluluğumuzdur demiştik. Yani aslında aydınlanma, uyanış ve fark etme süreci bizi mükemmel mutluluğa götürür. Mükemmel mutluluk da bizim iç dinamiklerimizin keder barındırmadığı, anlam yüklemeyi bıraktığımız ve kendimiz olma yolculuğunda kendimizi daha iyi, daha derinden tanıyıp deneyimlediğimiz öz benliğimizi yaşamak anlamında kullandığımızı da söylemiştik. Bugün 102. derste aynı konuya devam ediyoruz aslında. Aynı dersin bir devamı olarak düşünün. Ve ders şunu söylüyor: Tanrı'nın niyeti mutluluğumdur. Onun niyetini paylaşıyorum. Yani benim de niyetim mutluluğumdur. Bazen mutsuz, hani kimsenin niyeti mutsuz olmak değil diyoruz. Sokaktan insanları tutsak ve desek ki ne istiyorsunuz en derinlerde? Emin olun ki milyonlarca insana yapsak bu testi, milyonlarca insan en eninde sonunda mutlu oluyorum'a gelecek, mutlu olmak istiyorum'a gelecek. Fakat o mutlu olmak istiyorum'a gelirken birçok yol olabilir. Şunu istiyorum, bunu istiyorum, sağlık istiyorum, işte evlenmek istiyorum, ev sahibi olmak istiyorum, araba almak istiyorum, işimde yükselmek istiyorum gibi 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 bir sürü istek ortaya çıkacaktır. Hepsi bizi mutlu edeceğini düşündüğümüz beklentilerdir. Fakat Mucizeler Kursu diyor ki acı çekmeyi bırakmak sizi mutluluğa götürür. Başka bir şey sizi mükemmel mutluluğa götürmez. Geçici tatminler, geçici doyumlar verir diğer şeyler. Fakat bazen de işte farkında olmadan mutluluğu isterken, niyetimiz mutlulukken daha derinlerde acı çekmeyi de istiyoruz. İnsanın böyle bir şeyi var. Nedense bir şekilde acı çekmeyi arıyor, çağırıyor. Diyor ki Mucizeler Kursu istemezsiniz fakat farkında olmadan acının size bir kazancı kazandıracağı bir şey olduğuna dair derin bir inancınız var. Ve o inançtan dolayı kendinizi acıya sürüklersiniz. Şöyle bir okuyalım dersimizi. Orada daha da detaylı, daha da derin bir şekilde anlatıyor. Acı çekmek istemiyorsunuz. Acının size bir faydası olduğunu, size bir şeyler kazandırabileceğini düşündünüz. Bu inanç şimdiye kadar sarsılmış olmalı. En azından bunu sorgulamaya başlayacak ve gerçekte bunun anlamsız olduğunu düşünecek kadar sarsılmıştır. Çocukken bir söz duymuştum. Diyorlardı ki Allah işte acı çeken insanları eninde sonunda cennete gönderir. Allah iyi insanların çektiği acıları görür ve cennette ödüllendirir. Din inancım olmamasına rağmen, o zaman bunu böyle anlamamama rağmen, inanmamama rağmen çocuk zihnimle bir şekilde acı çekmenin eninde sonunda karşılığını alacağıma dair bende bir inanç bırakmıştı. Yıllar sonra bu dersle birlikte o inancı fark etmiştim. Ve o inanç şunu söylüyordu: yeterince acı çekersem sesim duyulur ve karşılığında hak ettiğim mutluluk, hak ettiğim iyilik yaşamıma gelir. Mucizeler Kursu diyor ki acının sonucu daha fazla acıdır. Acı çektiğimiz bir hayatı yaşamanın sonucu ızdıraptır, sefalettir. Ve gerçekten baktığınızda eğer acıların sonucunda bizi ödüllendirecek bir Tanrı varsa halimiz çok kötü demektir. Yani hayat boyu bir acı çekmeliyim ki bir sonraki dünyada iyiliğe ulaşayım, cennete ulaşayım. Bu da aslında acının tek gerçek olduğu, ölümün kaçınılmaz olduğu ve ölümün de çektiğimiz acıların sonu olduğuna dair böyle değişik bir, garip bir inanç yaratır. Ve aslında Mucizeler Kursu diyor ki böyle bir şey yok. Bu tamamen sizin yanlış anladığınız ve yanlış kullandığınız, yanlış uyguladığınız bir yaratım sistemi. Acı acı yaratır, sefalet yaratır. Mutluluk mutluluk yaratır, sevgi sevgi yaratır. Sevgi sevgi doğurur. Sebep sonuç ilişkisi böyle işler. Size bir faydası yoktur acı çekmenin. Mesela bazen birini kaybettiğimiz zaman acı çekeriz ve bir çalışma yapmak için böyle oturup da konuşurken kişiyle bu acıdan özgürleşmek, bu travmayı bırakmak ister misin dendiğinde bırakamam ki bu acıyı bırakırsam ona ihanet etmiş olurum. Onu, yani o kaybettiğim kişi veya o yaşadığım durumu, bu kadar kötü bir şey yaşamışken bu acıyı bırakmam mümkün değil dendiği zaman biraz sorgularsanız, o ilk başta evet, birisini kaybettiğimizde, bir travma yaşadığımızda doğal bir şekilde acı çekeriz ve acı aslında bizim kabullenmemizi sağlar yaşanan durumu. Acının hayattaki fonksiyonu budur. Fakat biz o acıyı sürdürdükçe sürdürdükçe egomuz sinsi bir şekilde gelir ve o acıdan faydalanmaya başlar. O acıdan bir yarar sağlamaya başlar. Kendini kurban bilincinde görmeye başlar. O kaybettiği kişi veya durumla bir bağ kurmaya başlar. Acı bağı kurmaya başlar. Ve o bağı sürdürebilmek için acıyı da sürdürür. Acıyı bırakırsa O zaman o sevdiği kişiyi terk edecekmiş gibi düşünür. Halbuki o kişi zaten gitmiştir, ortada yoktur. Ama zihnimiz onu ortada olmadığını, burada olmadığını kabullenmemek durumundadır. Kabullenmek istememe halindedir. O yüzden bizim aslında acıyı bırakmak demek, o kişiyi bırakmak demek olmadığını anlamamız gerekiyor. Acı içinde yaşamanın ne bize, ne kaybettiğimiz kişiye, ne geleceğe, ne çocuğumuza, çoluğumuza, ne dünyaya, hiç kimseye hiçbir katkısı, faydası olmadığını, mutlu olduk diye kimsenin bizi cezalandırmayacağını, acımızı bıraktık diye bunun bedelini ödemeyeceğimizi anlamamız bizi iyileştirir. Acıların bir yaralar gibi düşünün. Yaraları iyileştirir ve eskiden olduğu sağlıklı haline geri döner zihnimiz. Evet, devam edelim. Bu inanç şimdiye kadar sarsılmış olmalı. En azından bunu sorgulamaya başlayacak ve gerçekte bunun anlamsız olduğunu düşünecek kadar sarsılmıştır. Fakat hala daha tamamen gitmiş değildir. Daha önce onu zihninizin karanlık kuytu köşelerinde güçlendiren kökler artık yok. Yani dersleri uyguladıysanız artık derinlemesine bir acının size fayda sağlamayacağını anlamış olmalısınız. Mutlu olmanızın bir bedeli olmayacağını anlamış olmalısınız. Bugün zayıflamış olan direnci biraz daha kıracağız. Fark edeceğiz ki acının bir amacı, sebebi ve herhangi bir şey kazandıracak gücü yoktur. Onunla hiçbir şey satın alamazsınız. Acı size hiçbir şey sunmaz. O gerçekte yoktur. Dolayısıyla size sağladığını düşündüğünüz hiçbir şey yoktur. Siz hiçbir şeyin kölesi oldunuz. Bugün özgürleşin ve Tanrı'nın niyetiyle bütünleşin. Bu birkaç gün boyunca çalışma sürelerimizde Tanrı'nın içimize yerleştirdiği mutluluğa ulaşmanıza yardımcı olacak egzersizler üzerinde çalışmaya devam edeceğiz. Eviniz buradadır ve burada güvendesiniz. Burada huzur vardır, korku yoktur. Burada kurtuluş vardır. Nihayet burada rahatlık vardır. Bugün çalışma sürelerine Tanrı'nın sizin için niyetini kabul ederek başlayın. Şunu söyleyin: Tanrı'nın niyeti mutluluğumdur. Onun niyetini paylaşıyorum. Şu anda bunu görevim olarak kabul ediyorum. Daha sonra görevinizi zihninizin derinliklerinde arayın. Çünkü oradadır. Göreviniz sizin onu kabul etmenizi ve seçiminizi yapmanızı bekliyor. Bunun kendi seçiminiz ve Tanrı'nın niyeti olduğunu öğrendiğinizde seçim yapmakta ve aradığınızı bulmakta zorlanmazsınız.
Mutlu olun çünkü buradaki tek göreviniz mutlu olmak. Tanrı'nın kendisi gibi sevgi dolu yarattığı evladı en az kendisi kadar sevgi dolu olmalıdır. 5 dakikalık uygulama süreçlerinizin dışında bugün sıklıkla ara verip mutluluğu tek göreviniz olarak kabul ettiğinizi ve kendinize söyleyin. Bunu yaparken Tanrı'nın niyetiyle bir oluyorsunuz. Yani mutlu olun diyor. Buradaki tek göreviniz budur ve bu herkesin görevidir. Sizin birilerini mutlu etme gibi bir göreviniz de yoktur hayatta. Mutluluk sizden dışarıya yansır zaten. Siz mutlu olursanız. Biz iç mutsuzluğumuzu birilerini mutlu ederek de bastırmaya çalışıyoruz. Hani bunu da bir mutluluk olarak görüyoruz. Ama bunlar geçici tatminlerdir. Bir nevi bağımlılık gibidir, uyuşturucu gibidir. Birilerini mutlu ederiz ve geçici olarak acımız diner, mutlu oluruz. Ama sonra acımız tekrar başlar. Bugün bu derste sizin içsel olarak, duygusal olarak, zihinsel olarak, bedensel olarak mutluluğu deneyimleme göreviniz vardır. Ve deyin ki bugün mutluluğu görevim olarak kabul ediyorum. Kendi mutluluğumu görevim olarak kabul ediyorum. Başka da bir görevim yoktur. Kendime sahte görevler yaratmayacağım. Mutlu olmayı seçiyorum. Mutlu olmak için gereken adımları atıyorum. Mutsuzluğumu yaratan, yüklediğim tüm anlamları bugün bırakıyorum diyebiliriz. Evet, teşekkür ederim dinlediğiniz için. Kısa bir dersti ama bir gün dünün dersinin devamı niteliğindeydi. Bu şekilde devam ediyoruz. İyi çalışmalar diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.